Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyi misiniz? Ben iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber gün ışığı ayıcığına hangi petler gelir diye şey yapacağız arkadaşlar. Bir de bugün çok kötü dolandırıldım. <laughs> Acayip derecede kötü. Size onun hikayesini kısa özetini anlatacağım. Bakın 2 efsanemi kaldı. En son 7 idi. 0 nadir. 4 sıra dışı. 28 yaygın. Bu arada Crash YT falan bunlar Aysma PKXD gibi bunlar bana hediye veren kişiler arkadaşlar ve hediye verenlerin ismini pet hayvanlarıma yazıyorum arkadaşlar ve onları gösteriyorum. O neyle oldu? Herhalde kulüp parasıyladır. Evet arkadaşlar. Birinci olmuştur kesin o çocuk. Ben %100 biliyorum. Çünkü o 400.000 TL <laughs> oyun parasıyla yani. Oyundaki parayla neyse. Evet, çok uzatmadan hemen Sağlıklı Dost Adası'na gidelim. Ben partileri sevmiyorum. Partiye giriyorum. Beni partiden atıyor. Ve oyuna bir daha girmeme de izin vermiyor. Ben de sinirleniyorum. Ben çok sinirli bir insanımdır. Kimse benim sinirimi anlayamaz. Hadi bakalım. Belki o dolandırma hikayesini diğer videomda anlatabilirim. Çünkü bu videom sadece gün ışığı ayıcıyla olabilir. Yani eğer dakikam yetmezse diğer videoda anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten. O. Ya şu bug'ı bilenler var mıdır ya? Üf. Hadi. Bir tane deniz çıkıyor önünüze. Aa! Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Yardım edin. Ha, bakın. Böyle oldu. Aa, nasıl yaptım ben bunu? Neyse. Görüyorsunuz su yuvarlakları çok tatlışlar. Arkadaşlar bu arada ben moda şeylerimi yeniledim. Sizlerle bugün hepsine bakacağız. Üf, nefesim bitti ya. Nefessiz çocuk. Duygularım darmadağın. <laughs> Dakika bir gol bir. Ne istiyorsun? Oğlum doko doko doko. Meç Hadino. Bakalım meç gün ayıcığına gelir miymiş? Gelirmiş arkadaşlar. Sevenler için tavsiye. Hadi sene çık. Ben Mekadino'yu sevmiyorum. Yani kendi çıkımdan seviyorum arkadaşlar. X, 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 X. Neden şu X şeyi var arkadaşlar? X, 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 X. Bu kadar önemli bir şey mi gerçekten? Bu arada fark ettiyseniz ben kanalımın adını Mia YT olarak değiştirdim.
Çünkü adım Mia YT. Arkadaşlar, bir de ben size bir şey demek istiyorum. Hani şu gün ışık ayıcık var ya. Bana binek verseniz olur mu ya? Çünkü nedense herkeste gün ayıcıklarının hepsinde bir tane binek var arkadaşlar. Benim yok. Hayatsız çocuk. Evet arkadaşlar. Gün ışığı ayıcığı isteyen var mı? Var mı ayıcık isteyen? Durun, ben size şey gösterecektim. Kombinlerimi gösterecektim. Bu arada arkadaşlar ilk baştaki Fashion Star Bug'ı bu var. Gün ışığı ayıcığıma benzemek <laughs> için bu var. Çok anlamsız. Bu var. Yani benim için anlamlı. Sizin için anlamsız olabilir ama benim için çok anlamlı. Bu var. O kadar seviyorum ki resmen ona bile dönüştüm. Yani hiç para vermeyin. Direkt ayıcık mı dönüşmek istiyorsunuz? Gidin ücretsiz bir şekilde yapınız. Ayıcığın kostümünü alınız. Sonra gidiniz. <coughs> Ay, çok yaşayayım. Hep beraber. Sonra bu var. Bunu biliyorsunuzdur. Bu. Bu. Ya. Ya. Bu. Ve bu. Ya kimse mi gün ışığı ayıcığı istemiyor ya? Olmak ister misin? Yok yok, video oyunu, video oyunu. Video oyunu daha iyi, video oyunu. Video oyunu. Ben bundan önce bir çekim daha yaptım. O çekim olmadı. Ondan kalmıştı bunlar. Video oyunu. Yani güzel olmadı. Sizin seveceğiniz gibi olmadı. <laughs> Sizin seveceğiniz bilin işte. Yani güzel olmadı arkadaşlar. Tom ver al. Buna kim tom verir? <laughs> Kel kartal. Yapabildim sonunda. Aferin bana. Video oyunu. Video oyunu. Bak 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 bak. Mina. Hadi bakalım. Hadi bakalım Mina. Merhaba. Video oyunu. Ma. Var mı? Ne var mı? Bir küçük ayıcık. Tamam. Güneş ayıcığı istiyor arkadaşlar. Waffle ayıcığı. Üzgünüm. Veremem. Çok üzgünüm. Yani güneş ayıcığımı kimselere vermem. Tabii beni bu videodan sonra ilk arkadaş isteği atana vereceğim arkadaşlar. Mia YT 673. Unutmayınız.
Yani Wattful ayıcı gelir arkadaşlar. Gelmeye de olabilir. <laughs> Çünkü ben şey denemedim. İstemiyorum çünkü Wattful ayıcı. Yani <laughs> ben daha yeni ne yaptım? Ya video konumuzu şey yaptım da. Yok ya, 6 dakika mı kalmış? Neyse arkadaşlar. Ben yine de eğlenme şeyi bulurum. Hoppala. Şimdi şeyi anlatacağım. Bakın ben Sağlık Dost Adası'ndaydım. Binek pamsı olan birisi geldi. Herkes başına toplandı. Önce bebek hayalet at istedi. Ben Work of Heart ayıcığımı bebek hayalet atına verdim. Sonra bir baktım pak canavarı istedi. Ben <laughs> ne yaptım ya? Şu an kendimden çok utanıyorum. Ben plagımı pak canavarına verdim. Sonra bakımlı köpek istedi. Ben Noro'mu verdim arkadaşlar. Sonra ne istedi biliyor musunuz? Bakımlı köpek istedi işte. Bakımlı köpeği verdim iki tane. Bak kız, durun arkadaşlar. Kız yani Pams'ı verdiği kız ona böyle yaptı. Kakiş nerede? Kakiş. Ha, böyle yaptı. Ben ona şöyle yaptım arkadaşlar. Cibo, Dino, cikılı kılı. Ama o kıza verdi. Sonra bana öpücük attı. Ben ne yaptım? Başından gittim. Ne halin varsa gör Eşref. Eşref. Üf. Zeynep ya. Ya ben gerçekten dayanamayacağım. Mekadino'yu azıcık olsa da seviyorum. Bacımı cöbek vereceğim. <laughs> Kabul et hadi. Hadi Zeynocuğum. Hadi bye bye. Hatta inanmıyorsanız ben size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Oh yeah. Hoppala. Hoppala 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 hoppala. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor. Bu arada bende görmediğiniz hayvanlar daha önce bende vardı. O yüzden öyledir. Mesela bunu pembesi aslan. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Mavi kirpi şu anda var. Zombi Askolotus. Askolotus. Bende hiç beklemediğiniz bir pet vardı arkadaşlar. O kadar beklemiyorsunuz ki yani. Ay çok Sisko. Doğru arkadaşlar. Ve ben size bir şey söyleyeceğim. Ayıcıkların hepsi şişko olduğu için Ve ben de gün ışığı ayıcığına ad koymak istediğim için arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, size soruyorum. Sisko mu daha iyi, Tatlis mi daha iyi? Tatlis ya da Sisko. Aha, plug'ımı buldum. Noro'mu da buldum. Noro. Artık nasıl okunuyorsa. <gasps> Work of Heart ayıcı şeyde kal... Yok, Work of Heart ayıcı bunlardan sonraydı herhalde. Onun gibi bir şeydi. Evet arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Göbek atalım. Aha, ben de hiç beklemediğiniz bir hayvan. Sunflower. Hem de binek. Hı hı. Bunu değiştirdim Sunflower'la, iki ayaklı tek boynuz, gökkuşağı falan filan. Onu da kaybettim. Ben deli miyim ya? <laughs> Yemin ederim ya. Bir binek Pams için neler yaptım. Hepsinin için arkadaşlar sizler... Aa, Work of Art ayıcım. Ben eskiden binek uyku ayıcı vardı. Hepsinin için arkadaşlar sizlerle güzel videolar çekeriz diye Pams şey. Bunu gün ayıcıyla değiştirdim. Bunu da Betca'yı da uyku ayıcıyla. Uyku ayıcını verdim. Bana Betca verdi. Ben deli bir çocuğum işte <laughs> arkadaşlar, anladığınız kadarıyla. Bakalım. Aa, tam da video bitti arkadaşlar. Ama ben sizin yine de evimde bitiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kalpten öpüyorum. Ma ma. Ama evin önünde bunları söyleyeceğim tabii ki de. Ringa ringa rin. <laughs> Ringa ringa rin. Söylediğim gibi bana gün ışığı ayıcı binek verin. Ben size kötü bir pet vereceğim. Sonra size gün ışığı ayıcı hediye edeceğim. Tabii beni ilk arkadaşlık ekleyenler arkadaşlar. Ama gün ışığı ayıcı olanlar lütfen yapsın. Çünkü acayip derecede seviyorum ben. Yani şimdi dersin ki Hera TV'den kopya çekiyor. Hera TV'nin bir tane videosu var. Benle aynı şeyde falan olabilir. Hani hayvan sevebilir. Yani gerçekten de öyle arkadaşlar. Evet. Hadi. Binek gün ışığı ayıcığı verin. Ben size bakımlı köpek vereceğim. Sonra arkadaşlar siz bana çok kötü bir pet verin. Acayip derecede kötü ve ben de size bildiğimiz gün ışık ayıcığını vereceğim. Biliyorsunuz ki binekler güzel ama birinci seviyeden 5. seviyede kadar daha değerli. Sen de bir açılmadın Allah aşkına. İşte daha değerli. O yüzden lütfen bir tane iyilik yapın. Ben acayip derecede çok seviyorum gün ışığı ayıcığını ya. Oyundaki en sevdiğim hayvan. İkincisi birlik ayıcı, üçüncüsü. Ha ha ha. Güleceksiniz ama Boto. <laughs> Boto. 4 Fayıs'a. Neyse, biz bunları konuşmayalım.
Yine bug arkadaşlar. Admin bence bunu düzeltebilir arkadaşlar. Çünkü insanların o kadar şaşırıyorlar ki kalbi. Neyse arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kalpten seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Gönülden öpüyorum. Kaydediyor. Ya. Ya. Hoppala. Hoppala. Hepinizi çok kalpten öpüyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum.